Efendim hadi alalım. Tamam hadi alalım. Ben şu en büyüğünü alacağım. Sen şuradaki o ten rengi olanı al. Sen de da küçük kaldı hadi. Efendim ben aldım gidiyorum. Ay çocuk da düşüyor ya. Tamam sen. Of efendim ben gidiyorum. Tamam sen git. Biz de geliyoruz. Hadi biz de artık şunu alalım. Ben büyüktü. Efendim siz onu taşıyabilecek misiniz? Evet. Taşırım. Tamam efendim ben şöyle çekileyim, siz alın çocuğu. Çok ağır bu. Efendim demiştim. Her neyse hadi sen de al gel. Ben gidiyorum. Üf, ben niye tek kaldım? Ben de alayım en iyisi. Oh. Sıradaki. Sıradaki biziz efendim. Aferin sana. Ay ya beni bıraksana. Hadi geç şuraya. Öf. Beni bırak dedim sana. Oy. Ups düştüm. Beni bırakın. Üf. Ay bu çocuk da hep düşüyor. Oh, ups ben de düştüm. Bakalım ne yapıyorsun burada güzel çocuk? Ya ben şu anda niye yatağımda değilim? Sen uykucu çıktın. Gel seni yatağına gönderelim. Çünkü yatağını buraya getireceğim küçük kız. Yok daha neler. Öf, sen çok oldun. Hayır bir kere. Çok olmadım. Ben burada uyuyorum. Hapş. Hapş. Uf. Piu. Olamaz. Uçuyorum. Olamaz. Olamaz. Oh. Ben de yerimden niye düşüyorum? Sıradaki. Oo. Efendim biziz üç tane getirdik. Oo, iyi iş çıkardınız. Üç taneyi birden getirdiniz. Efendim ya ben çok... Efendim buraya bıraksak ya. Sırayla getirin yanıma. Ah.
Aa, olamaz, uyandı. Aa, olamaz. Sen kim? Sen de kimsin? Ha, burası yılanlar diyarı. Kardeşim, abla niye kaldırıyorsun? Abla. Kardeşim korkma. Kardeşim biz biz bunlardan kaçabiliriz. Enge, enge. Oh, kardeşim ağlıyor. Kardeşim. Ay, yılanlara da basıyorum. Kardeşim sen biz burada bekle. Oh, kaçalım hadi. Oh. Oh. Kaçıyorlar, yakalayın. Tıs. Tıs. Kardeşimi de kucağında getiriyorlar ya. Evet ya, ben bir çocuğu bırakayım be. Bırakma dedim. Bıraktım efendim. Tıs. Bana getir o çocuğu. Uyu. Hıç. Hıç. Ben geldim efendim. O. Niye düşüyorsunuz hepiniz de? Of, şurayı kaçtım yanlışlıkla. Ben geldim. Tıs. Tıs. Hadi kardeşim. Ah, ah. Buranın arkasında bizi göremezler. Evet. Evet abla, bunu yapmalıyız. Arkamda birileri mi var? Abla çabuk kaç. Pes ediyoruz. Evet, pes ediyoruz. O zaman size güzel bir ceza vermeliyim. Hadi. Nom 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 nom. Olamaz, yapmayın. <laughs> Nom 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 nom. Ben yiyeceğim bunu. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Ah, bitirdik bunu. Seni de yiyeceğim. Beni yeme. Uhu. Yiyeceğim. Gel buraya. Yeme beni. Yiyeceğim. Seni yerim. Ha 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 ha. Nom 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 nom. Hayır, yemesene. Hem gözüm burada. Nom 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 nom. Yiyeceğim, yiyeceğim. Ha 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 ha. Nom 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 nom. Aha, ikinizi de yiyeceğim. Nom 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 nom. Nom nom nom.
Aa başım.
Ha, başım. <laughs> Seni de yiyeceğim. İkiniz de sarısınız çünkü. Nom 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 nom. Merak etmeyin, yam yam değilim. Nom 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 nom. Sizin ikinizi birleştirsem ben. Nom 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 nom.
Hayır, hayır.
Nom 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 nom. Birleştireceğim. Gelin şuraya sizi. He he, birleştirdim. Aa, aa. He he, bir daha yiyeceğim sizin başlar. Buraya diyeceğim. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Nom nom. Merak etmeyin, yam yam değilim. Bunu kaç kere dedim. Nom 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 nom.
İkinizin de ayakları da gitti. Birazdan vücudunuz da gidecek. Ben bir bunları yiyeyim, sonra size gelirim. Seni yakalayacağım işte. Nom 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 nom. Git be. Ya kaçacağım işte. <laughs> Beni yakalama. Nom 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 nom. Hepinizi yiyeceğim. Tup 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 tup. Çok güzelsiniz. Tup tup. Sizi yedim. Sıra sende. Ha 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 ha. Nom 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 nom. Bekle bekle, buraya gideceğim. Aa, bitiyorum. Ha, seni bitireceğim. Nom nom nom. Olamaz. Yardımcılarımı nasıl yersiniz hemen? Yedik işte. Bunu da yiyeceğim. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Ben de ben de. Nom nom nom. Nom nom nom. Olamaz. Uf, hemen beni de yiyecekler. Buraya kaçmalıyım. Nom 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 nom. Kardeşimiz hala yerde uyuyor ya. Nom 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 nom. Nom nom nom. Ay, kardeşim yam yam olduk. Haklısın abla. Nom nom nom. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Ay, senin beyaz tarafın kalsın ya. Nom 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 nom. Nom. Çok güzel. Yardıma geleyim mi? Nom nom nom. Yok. Nom nom. Peki. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Abla yam yam olduk. Bunu ben demiştim. Evet. Nom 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 nom. Bitti. Siz beni nasıl sandınız? Ben tekrar yarışacağım. Piu. Hmm. Olamaz. Nom nom nom. Ben de geliyorum. Beni yeme. Yiyeceğim. Nom nom nom. Ben beyaz tarafını sen. Siz ne sandınız? Ben bir tane daha yarışacağım. Piu.
O geldim.
Nom nom. Nom nom. Ben de yiyeceğim. Nom. Aman tanrım. Kardeşimi almaya gidiyorum. Hıh, seni de yiyeceğim. Olamaz, beni yeme.
Uf, korkudan kaçtı işte. Hadi kardeşimizi alalım da eve gidelim. Ama beni unuttunuz mu acaba? Tabii ki de unutmadık. Hadi kardeşim. Hadi biz gidiyoruz. Kardeşimin çok uyku varmış. Evet, çok uykum var. Hadi ben gidiyorum kardeşimi alıp. Burada bile uyuyorsun. Beni de birazcık bekleseydiniz. Arkadaşlar kanalımıza abone olup takip etmeyi unutmayın veya bildirimleri açmayı beni de bekleyin.